Herkes uyumuş. Geç kaldım sanırım. Bizimkiler uyumuş. Hmm, neyse. Aa, ben de odama geçip uyuyayım bir an önce. Ben de artık uyuyayım. Yeteri kadar geç oldu.
Abi.
Ne yapıyorsun burada? Korkuttun beni.
Abicim, seni bekliyorduk. Bir aile toplantımız var da.
Bu saatte, gecenin bu saatinde ne toplantısı? Önemli bir şey mi var yoksa?
Evet abicim, çok önemli bir şey. Ailemiz aşağıda seni bekliyorlar. Bu saate kadar seni bekledik. Biraz geç kaldın.
Hmm, tamam o zaman hemen aşağıya iniyorum. Sen gelmiyor musun?
Yok abi, ben daha küçükmüşüm. O yüzden seni çağırdılar abicim.
Tamam o zaman ben aşağıdayım. Anne, baba, kardeşim neredesiniz? Annem babam neredeler? Burada tek başınasın. Ee, elektrikler neden gitti şimdi? Bir arıza mı var? Gidip baksam.
Yok abi, sen bakma.
Ne diyorsun sen? Hani toplantıya seni getirmeyeceklerdi?
Ama benim gelmem lazım. Öyle değil mi abla? Evet, sen bile ondan daha iyisin. Senin gibi lanet bizim başımıza bela oldu. Evet abi, bizim başımıza bela oldun. Evet, kesinlikle ailemizin yüz karasısın. Biz nasıl bir aileyiz?
Süper güçlü bir aileyiz ama ben normal biri gibi yaşamayı seviyorum. Anladınız mı?
Öyle senin keyfine göre yaşayamazsın. Bu kurallara aykırı. Yasakları çiğnedin. Evet abi, ben bile bu yaşta biliyorum kuralların ne olduğunu. Sen bilmiyor musun? Öyle değil mi abla? Evet, utan. Küçücük çocuk bile bu yaşta kuralları biliyor. Ama sen bilmiyorsun. Gidip normal bir kıza aşık oldun. Evet, aşk da neymiş? Biz nefret severiz değil mi abla? Evet ablacığım, biz insanlardan tiksiniriz. Onları görünce ı deriz. Öyle değil mi abla? Evet, öyle deriz.
Hayır, ben bunu kabul etmiyorum. Ben bundan sonra iyi bir insan olarak yaşayacağım. Kötü bir insan olmayacağım. Bunu kabullenseniz iyi olur. Kabullenmezseniz de giderim bu evden.
Hey, orada dur.
Ben gidiyorum.
Abi, biraz daha ilerlersen senin için iyi olmayacak. Belki büyüğümsün ama ben de kötü güçlere sahip biriyim biliyorsun ki.
Sen beni mi tehdit ediyorsun küçücük bacağınla?
Özür dilerim abicim. <laughs> Aferin. Öğrettiğim şeyleri yapıyorsun.
Bırakın beni.
Dondum, burada kaldım. Bırakın. Gideceğim. Bu aileyi istemiyorum. Kötü olmak istemiyorum. Bırakın dedim size.
<laughs> Küçücük çocuktan bile öğreneceğin çok şey olması ne kadar kötü bir şey, öyle değil mi?
İstemiyorum. Bu güçleri de istemiyorum.
Mecbur isteyeceksin. Bu ailede doğduğun için abicim bunu kabul etsen iyi olur. Ve o iyi olan melek kızdan hemen ayrılacaksın. Bitti. Anlaşıldı mı?
Hayır. İstemiyorum diyorum. Ayrılmayacağım da ondan.
Evet, vazgeçecek misin abi? <laughs> Vazgeçecek misin?
Şu sihri bozun çabuk. Yeter. Yoruldum artık. İşkence etmeyin. Ben böyle bir aile istemiyorum. Normal insanlar gibi olmak istiyorum. Sizin gibi birileriyle doğduğum için çok pişmanım. Ya abla bırak işte, futbol oynayalım. Basketbol oynamak istemiyorum.
Hayır, ben basket oynamak istiyorum. Daha hoşuma gidiyor.
Abla burada pota bile yok. Ne basketi lütfen.
Hayır dedim, her zaman senin dediğin olmayacak. Bir kere ben basketbolcu olmayı planlıyorum.
Abla senin boyun bir elli yani. Ne basketi?
Sana ne? Belki bir ellileri de bir şans verirler. Potayı da ona göre yaparlar. Nereden biliyorsun?
Abla senin bu dediğin milyonda bir ihtimal. Hah.
Ya sen öyle san. Bir kere ben uzarım. Annem öyle dedi.
Abla annem seni kandırıyor. Bana da ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Ronaldo bacaklım diyor. Messi koşuştum diyor. Sence gerçek mi bu?
<laughs> Sen o iki adam kadar da iyi top oynayamadın kesin. O zaman dediğin gibi annem bizi çocuğu olduğu için böyle destekliyor.
Niye? Ben aynı Messi gibi gol atarım. Bak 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 bak.
Nereye atıyorsun? Boş kaleye atıyorsun herhalde. Kaleci de yok ya. <laughs>
Ya abla o zaman sen benimle oyna.
Gel buraya, gel gel. Yoldan geçme. Annem sana ne söyledi? Yoldan geçme demedi mi?
Geçerim geçerim. Ben geçerim. Büyüdüm artık.
Ha belli büyüdün.
Abla sana söylediğim sırrımı hatırlıyorsun değil mi?
Hatırlıyorum ama kullanmana izin vermiyorum.
Ama abla ben böyle doğmuşum. Bunu yapmam gerekir.
Hayır dedim sana. Süper güçlerini kullanmayacaksın.
Abla bu kader mi ya? Süpermen de o süper güçlerini kullanama yani. Resmen cezai ehliyeti mi yani? Süper güçlerinde mi yaşı var?
Evet, on sekiz yaşına geldiğinde kullanırsın. Ama şimdi değil.
Abla istersen gidip süper güçlerimin ehliyetini de alayım, olur mu?
Hiç fena olmaz ama seni tımarhaneye yatırabilirler kardeşim. Yani süper güçlerin var dendiğinde tımarhane ehliyeti alırsın. <laughs>
Abla ya niye hakaret ediyorsun?
Hakaret etmiyorum, gerçekleri söylüyorum sana kardeşim. Hadi bak, bu topu şuraya atıyorum. Hemen getir, tamam mı? Bakalım yapabilecek misin? Hadi bir kere süper güçlerini kullanmaya izin veriyorum. Okey mi?
Oley! Tamam abla.
Hadi bakalım kaç saniyede getireceksin?
<laughs> Metronun içine girdi ya. Sanki basket atsam bu kadar iyi düşmezdi herhalde. Ee, bu nasıl Süpermen ya? Bizim Süpermen bozuk mu çıktı acaba? Bu ne pilli bebek gibi gelmedi daha? Allah Allah. Yusuf. Allah Allah. Allah'ım ya Rabbim ya. Süper güçlerim var diye yalan mı söyledi? Ama daha önce yapmıştı yanımda birkaç kere. Yalan söylese o zaman yapamazdı. Şimdi niye böyle gelmedi bu çocuk? Neyse gidip bir bakayım. Yusuf. Yusuf. Ne yapıyorsun burada?
Abla, burada bir tane tablet buldum.
İyi de bırak o zaman ya da polise götürelim.
Abla, tablette bir tane video var. Dedektif olduğunu söyleyen bir adam var.
Saçmalama. Böyle bilgileri ne yapacağız? Hemen bırak onu.
Abla bir dinlesene şunu.
Ya böyle işlere karışmayalım. Hadi gidelim.
Hayır abla, dinlemelisin.
Peki tamam. Senin için dinleyeceğim.
Merhaba, ben Dedektif G. Bu videoyu izliyorsanız ya kaybolmuşumdur ya da bir yerlerde saklanmak zorunda kalmışımdır.
Ne diyor bu adam ya?
Abla dinle dinle. Ben Brookhaven'da kötü suçlar işleyen aileyi buldum. İsimlerini, her şeyini biliyorum. Onlar kötü ruhlu olarak doğuyorlar. Bu aileyi deşifre etmem için bana bu videoyu bulan kişilerin yardım etmesi gerekiyor bir an önce. Eğer bu videoyu bulduysanız tüm izleri takip edin. Abla duydun mu? Yani bu bana özel olarak gelmiştir. Süper güçlerim olduğunu biliyordur belki de.
Hayır saçmalama. Hemen o tableti aldığın yere bırak.
Hayır abla, ben bunu onurluca yapacağım. Kimse Brookhaven'ın suçlularını, onu yakalayacağım.
Saçmalama Yusuf. Nasıl yakalayacaksın sen? Hadi bırak.
Hayır abla, bırakmayacağım.
Ee, aklında biri var mı peki? Sayın süper güçlere sahip kişi.
Evet var abla.
Kimmiş?
Gel seni götüreyim.
Allah Allah. Hadi gidelim. Böyle bir şeye bulaşmak istemezdim ama sana laf dinletemiyorum. Nereye gidiyoruz Yusuf?
Abla dur ya. Gideceğiz işte, gidince göreceksin her şeyi.
Peki tamam.
İşte o suçlu.
Ya dilenci diye suçlu olmak zorunda mı?
Kesin abla, bu dolandırıcı tipi yok mu? Baksana beş dolar yazmış. Sanki Türkiye'de değiliz. Dolarla araba yıkama yapıyor.
Evet abla, beş dolar sadece, beş dolar. Çok ucuz.
Çok ucuz olur mu lan? bir dolar yirmi T L. yüz T L arabamı mı yıkayacaksın? O da güzel bile yıkamıyorsun.
Abi neden böyle diyorsun sen bana? Ağlattın fakirim niye?
Bak abla bak, bir de duygu sömürüsü yapıyor. Kesinlikle bu Brookhaven'ın suçlusu.
Öyle mi dersin?
Evet abla, bunu alıp eve götürelim bir şekilde kandırıp. Orada da öttürürüz, konuştururuz.
Tamam da yani bize de bir şey yaparsa hadi.
Ya abla ne korkaksın ya. Süper güçlere sahip bir kardeşim var. Niye korkup duruyorsun?
Tamam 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 başımın belası. Tamam canım ağlama ağlama. Ee, gel istersen sana evde pizza yapayım.
Pizza mı? Hmm, çok severim. Acaba pizza kaç dolar ki Türkiye'de?
<laughs> Bilmiyorum. Ben T L kullandığım için dolara çok aklım ermiyor. Hadi gidelim. O kız niye öyle gitmek istedi?
Benim tarzım bu abla. Çok iyi. Ben çok seviyorum böyle şeyleri. Hmm, öyle işte. Dışarıda hayat böyle geçiyor. Aa, daha da doymadım gibi.
Doymadın mı? Ya mide spazmı geçireceksin. Bir şey olacak. Dikkat et kendine.
Evet ya, neler yedin, bu kadar mende söylettin bize.
Daha yerim ben ya, yerim yerim, doymam daha. Çok canım çekti.
Allah'ım baksana benim param bile kalmadı. Bu bir şey daha isterse artık yapamam mı? Anladın mı?
Abla gördün mü? Bu dolandırıcı. on tane menü söyledi yani. Dolandırıcı olmasa bir taneyle doyardı.
Vallahi ben de öyle düşünmeye başladım. Şahsen beni bayağı bir dolandırdı. Banka hesabımda hiç para kalmadı. Neyse bir araştıralım bakalım. Şöyle yemek yerken kendini kaybediyor. Belki de odur. Ee, şey canım, e, sen hiçbir zaman birini dolandırdın mı?
Abla böyle mi sorulur?
Ben mi?
Evet sen yani şakasına falan yaptın mı diyorum. Hani bir suçlu olma ihtimalim var mı diye soruyorum.
Hmm, yaptım.
Gördün mü abla? Yapmış yapmış buydu.
Ne yaptın peki?
Geçenlerde çöpten bir tane şapka bulmuştuk arkadaşım. Hemen onu ver dedim, çöpe atalım. Bize çöpten giyinmek yakışmaz dedim. Aldım ben onu.
He, bu mu?
Evet, bu büyük dolandırıcılık, öyle değil mi? Şeytanın aklına gelmez.
Ya ya kesinlikle öyle.
Vallahi bilmem yani. Benim için iyi. Neyse biraz da televizyon izleyeyim ben şöyle rahat rahat.
<laughs> İzle izle. Biliyorsun ki televizyonlarda falan çıkıyor böyle dolandırıcılar, suçlular. İzliyor musun onları?
Evet evet izliyorum yani. Kriminal suçları falan da izlerim ben. Hatta en son Müge Anlı'ya çıkacaktım.
Müge Anlı'ya mı? Neden?
Hiç bir şey ihbar edecektim de.
Neyi ihbar edecektin?
Bir tane cinayet.
Cinayet mi? Abla gördün mü? Bu kesin.
Evet evet bir tane cinayet söyleyecektim.
Neymiş cinayet?
İnsanlık ölmüş de onu söyleyecektim Müge ablaya.
Ha, <laughs> o cinayetten bahsediyorsun. Ne yapacağız biz ya? Bu bir şey söylemiyor.
Abla bilmiyorum ya, dalga mı geçiyor bizde, ne yapıyor ben de anlamadım. Merhaba.
İnanmıyorum. O işte dedektif. Sizin, sizin burada ne işiniz var?
Dedektif? Dedektif mi? Kimmiş o? Aa, benim babam. Her yerde aradım.
Babam mı?
Babam mı?
Evet kızım, daha bu şekilde karşılaşmak istemezdim.
Baba sen kaç aydır neredesin? Sokaklara düştüm, karnım aç kaldı.
Kızım konuşacağız bu konuyu.
İyi tamam baba, ben biraz daha yemek yiyeyim o zaman.
Babasıymış. Neyse şaşırmadım hiç değilse. Dedektif senin videonu gördük. Ne anlatmak istiyordun orada? Seni araştırıyorduk, seni bulmaya çalışıyorduk. Hem de suçluları.
O aileyi tanıyorum. Hepsi kötü ruha sahip ve onlar kötülük yapıyorlar. Bu suçluların kötü ruhlardan geldiğini biliyoruz. Kimliklerini ve nerede yaşadıklarını biliyorum.
Nerede? Kim bunlar? Nasıl açığa çıkaracağız bunu?
Sizi götüreceğim ben. Ama olaya fazla karışamam. Çünkü beni takip ediyorlar. Ama bir tane çocuğun ismi Alp Şerif.
Ne? Alp Şerif mi?
Abla, bu isim, bu ad soyad biraz tanıdık değil mi?
Nereden tanıdık?
Ablamın erkek arkadaşı.
Hayır, hayır o öyle biri olamaz. Olamaz.
Maalesef kötü ruhların eline geçmiş ablan.
Hayır, ablam kötü ruhların eline falan geçemez. Ben onu her şeyden korurum.
Hayır öyle biri olamaz. Demek ki bu kadar saklanıyordu bazen. Bazen hiçbir zaman ailesiyle ilgili hiçbir şey anlatmıyordu. Hepsi bundanmış demek ki.
Evet, hepsi ondan. Hadi gidelim bir an önce. Bu şehri kötü ruhlardan koruyalım.
Evet babacığım, koruyalım.
Kızım bir dur ya. İşte burası evleri. Ben daha fazla burada kalamam. Gitmeliyim buradan.
Ama dedektif biz burada ne yapabiliriz?
Kızım size yardımcı olacak. Benim artık gitmem lazım. Burada durmam sizin için tehlikeli.
Al işte be. Yağmur da başladı. Tam korku filmlerine benzedi bu. Ne yapacağız şimdi?
İlk başta bağırmayacaksın. Bağırırsan bu gidişte yakalanacağız farkındaysan. Biz nasıl oyalayacağız? O çocuğa ulaşmam lazım benim. Böyle bir şeyi nasıl yaptığını sormam gerekiyor. Normalde böyle biri değildi.
Onların özel güçlerini almak için evlerindeki bulunan taşı alıp atmamız gerekiyormuş.
Evet ama o taşa nasıl ulaşacağız? Öyle kolay yere bırakmamışlardır.
Merak etmeyin, ben onların ilgisini çekeceğim.
Nasıl?
Yeter! Artık şu sihri bozun. Şınav çekmekten çok yoruldum. Yeter diyorum. Pes, yeter, yeter.
Erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez. Haydi basmaya gelmez. Eller oynasın eller. Diller söylersin diller. Erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrektir.
Lan bunu gevreteceğim şimdi lan gevrek gibi. Bu sazan da kim lan, akıl dengesini bozmuş bu dilenci lan. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir.
Ne yapıyor bu ya? Neyse hemen içeri gireyim. Onu oyalarken.
Yeter baba. Artık rahat bırakın beni. Bırakın diyorum size.
Seni bırakmak mı? Pes mi ediyorsun yani? Bırakacak mısın o kızı?
Hayır baba. Bırakmayacağım. Ben seviyorum o kızı. Aşık oldum. Ve büyüyünce de onunla evleneceğim. Asla. Sizinle beraber kötü olmak istemiyorum baba.
İnanmıyorum. O gerçekten düşündüğüm gibi biriymiş.
Demek öyle. O zaman devam. O ses de ne? Sen. Hemen dur orada. Sen de kimsin? Evimde ne işin var?
Şey, aslında bir şey söyleyebilirim ben.
Kaçma. Gel buraya. Kaçma. Kaçma.
Hayır, bırakın peşimi. Nereye gideceğim ben şimdi? Buradan, buradan atlayamam.
Hemen dur dedim sana.
Lan ne yapıyorsun gece gece? Belanı benden bulma. Geldiği yeri bilse. Hıh.
Sen şimdi gideceğin yeri göreceksin.
Erik dalı gevrektir. Öldün, ölücün çıktı. İstersen oyun havasıyla da gitmedim demez kadın.
Tamam yeter artık.
Ama ben de yani böyle alışkanlık yaptı. Duramıyorum. Erik dalı gevrektir.
Allah'ım seninle uğraşamayacağım. Bir sürü işim var daha. Ablamı kurtaracağım.
Tamam da yani şey...
Sen şimdi bittin. Aa!
İnanmıyorum. Beni kurtardın.
Ve şu diğer erkek arkadaşına geçelim.
Hayır, onun hiçbir suçu yok.
Ne demek suçu yok abla?
Ona eziyet ediyorlardı kötü bir ruh olmadığı için.
Abla o taşı hemen bulup bir an önce fırlatmam lazım. Bunu sonra konuşuruz.
Hey, hey, iyi misin?
Ama ben, ben kalkamıyorum. Nasıl kalktım?
Sanırım artık taş gitti.
Taş gitti mi? Yani bu kötü ailemin süper kötü güçleri tamamen yok mu oldu?
Evet, yok oldu. Kardeşim onları attı. Kusura bakma. Ailene yaptıklarımız için çok üzgünüm.
En doğrusunu yaptınız. Onların kimseye zarar vermeye hakları yoktu. Hem ben sizin gibi iyi insanlar olmak istiyorum. Sizle yaşamak istiyorum.
Çok mutlu oldum. Her şeyi duydum zaten seninle ilgili. Sen hiçbir zaman kötülük yapma taraftarı olmamışsın. Bu yüzden de ailen seni istememiş. Tam da düşündüğüm gibi. İyi ki varsın.
Sen de öyle. Hadi gel dışarıya bakalım biraz.
Tamam. Özür dileriz.
Ne için kızım? Bu tatlı kız da kim oğlum?
Baba? O benim e, kız arkadaşım.
Ya öyle mi? Çok tatlı bir kızmış. Ablan nerede peki?
Yukarıda sanırım baba. Hemen bakacağız ona da.
Aa kardeşim, arkadaşlarını beni tanıştırmayacak mısın? Ya bu üstündeki kostümler de ne? Bu kadar gıcık ve kötü bir karakter gibi. Ben iyi bir insanım.
<laughs> Evet abla, çok iyi bir insansın. Bu kız arkadaşım. O da onun kardeşi.
Tanıştığıma memnun oldum çocuklar. Hadi gelin size biraz yaptığım keklerden ikram edeyim. Sizi çok sevdik, öyle değil mi baba?
Evet.
Şey, peki dedektifin kızı nerede?
Dedektif, yukarıda bir kız oynuyor ama.
Ha, ben onu bir durdurup geleyim o zaman.
Erik dalı gevrektir.
Yeter yeter, yoruldun.
Bitti mi?
Evet.
O zaman hep beraber oynayalım. Ne dersiniz? Erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrektir.
Böyle bir roleplay'in sonuna geldik arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Like atmayı unutmayın. Büşra Oyun kanalını da ziyaret etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve bu Beyaz Oyun kanalında bildirimleri açmayı lütfen unutmayın artık ya. Şu bildirimlere video saatinde tam burada olmak için bildirimleri açmanız gerekiyor. Bu kadar basit. Sizi seviyorum. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kesinlikle like atmalısınız arkadaşlar. Bir de arkadaşlar Beyaz Oyun ailesinde olduğunuzu hissediyorsanız ve bu aileye katılmak istiyorsanız, bu güçlü ve birbirine bağlı olan aileye Discord'a gelmeyi unutmayın ve katıl butonuna katılmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Beyaz Oyun'dan hepinize koskocaman bay bay.